2021 Şubat ayı kampanyalarını sizler için açıklıyorum. 100.000 TL 12 ay 0,99 faizle 2020 ve 2021'in en çok satılan araçları arasında yer aldığını biliyorsunuz. Yerli malı yurdun malı denilecek aracımızdır. Malzemesi uygun, yakıt tasarrufu en üst düzeyde olan araçlardan bir tanesidir. Fiat Egea 154.900 lira ile 232.000 TL arasında en dolu paketlerini bulabilirsiniz. Tabii ki bunların üzerine ekstra opsiyonları da alabilirsin. Multimedya sistemleri, ekstra rüzgara direnci, ön ve arka sensörleri ve ekstra konforu ile birlikte aracınızın şarj sistemleri ve farklı kasa tipleriyle birlikte takip mesafesi koruması, şerit ihlal ve uyarı sistemleri ve ekstra yeni çıkan cross paketiyle birlikte yorgunluk alarmı, stop start sistemleri ve yeni görüntüsüyle birlikte Egea sizlerle olabilir arkadaşlar. Fiat'ın 2021 Şubat ayındaki Panda'da tepe tepe kullan sloganı ile birlikte 130.000 TL fiyatlarla birlikte başlıyor arkadaşlar. 2020 modellerinde Fiat Panda Urban 1.2 Fire ve bunun Fiat Panda Cross 4x4'lerle birlikte ailenizin yeni aracı olabilir. Geniş iç hacmi, akıllı park sistemi, 7 inç dokunmatik ekranı ile birlikte 2021 Şubat ayında 500L'lerde 71.000 TL'ye varan indirimlerle 227.000 TL ile 193.000 TL arasındaki değişen rakamlarla 500L sizlerin olabilir. Seçiminiz yerden yüksek olsun, aynı zamanda yerli olsun derseniz 500X Sport'larda şimdi 12.000 TL'ye varan indirimlerle birlikte 18 inç jantlar, 7 inç dokunmatik ekran, USB, Bluetooth, Full LED ön farlar, LED sis farlar, Sport'a özel tampon ve geri görüş kamerası ile birlikte sizlerin olabilir. Fiat 500X Sport 1.3 Firefly 150 beygir DCT versiyonla birlikte 343.000 liraya başlayan fiyatlarla 2021 Şubat ayındaki kampanya sizlerle birlikte.